soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Plata. O plomo. Dümen yapan rapçilere kuruluyor Sonra beş dakika geçiyor bunu unutuyor 21 yaşında oldum bir Escobar sanki Paraları koyacak yer bulamıyor Kako yeni nesil Escobar Alıyorum bir saat 35 bin dolar Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim Yazacak olan ona göre konser yazar Bir yanım elit bir yanımda psikopat Hiç kolay olmadı şerefe masayı donat Dola çıktığımda bu tane dostum var ona derim can polat ye yeah. Biliyorum bebek beni tanıyorsun Yarı kuruyum yarı elit bunu seviyorsun Islarla sen bu gece beni deniyorsun Gece bitiyor diyor hako işi biliyorsun Benim dökülmez hayranlarım Arkamdan konuşup duruyorlar hayranlarım El arabasıyla dışarı çıkarım Maalesef yürütmüyor taş şıklarım Diyor hako naptın bu işi kaptın Bunlar yapamaz dediler ama yaptım Herkes konuşuyor yatın. sen beni anladın Uçamıyor kelebeğim çünkü altın Bizimle düşman olan Sen mi yapacaksın sen mi edeceksin falan dediler Vallahi ben yaptım Hako yeni nesil eskobar Alıyorum bir saat 35 bin dolar Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim Yazacak olan ona göre konser yazı. Bir yanım elit bir yanımda psikopat Hiç kolay olmadı şerefe masayı donar Buna çıktığımda bulduğumu değişmedim Bir tane dostum var ona derim Can Polart. ye. Hako yeni nesil eskobar Alıyorum bir saat 35 bin dolar Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim Yazacak olan ona göre konser yazı. Bir yanım elit bir yanımda psikopat Hiç kolay olmadı şerefe masayı donar ona derim can polatın ye.